Yapalım.
Evet.
Evet, yapalım.
Bir sürü varmış işte şeyin.
Ama dürümün içinde böyle birkaç tane dürüm yapacağımız için onun için dedim ama şaka yaptım ya, boş ver. Şimdi böyle nohut dürüme geçiyoruz.
Vallahi çorba çok güzel oldu. Bunu da katınca.
Nohut dürümde ne yaptık? Nohutları böyle kemikli etle güzelce kaynatıyorsunuz, güzelce pişiriyorsunuz. İşte aldı.
Kemik suyunu güzelce aldı. Evet.
Hatta sonra bu suyunu da böyle alıyoruz hocam. Şöyle birazcık hafif elimizle eziyoruz.
Tam kolajen var bunda, harika.
Bak.
Eklem sağlığı açısından çok faydalı.
Süper.
Nohut zaten başlı başına çok faydalı.
Hocam hatta biraz şöyle ezebilirsiniz.
Herkese yemenizi tavsiye. Hemen ezeyim.
Ben şurada size yer açayım. Şöyle buyurun.
Hemen ezeyim anneciğim.
Hafiften eziyoruz nohutu.
Tamam.
O suyla şöyle.
Şöyle şey olsa,
Yok yok.
Patates ezecek bir şey vardı ya, yok mu ondan
patates püresi ezicisi.
Var var.
bizde?
Bence onu daha kolay olur.
Ama çok ezmiyoruz. Hafif eziyoruz.
Hafif ezelim. Tamam.
Hah, bak bunda çok kolay olur.
Şöyle buyurun.
Tamam, ben ezeyim anneciğim.
Onu alayım.
Tamam.
Hı.
Bak hafif hafif eziyorum sana.
Evet, biraz biraz ezeceğiz. Aşırı derecede ezmiyoruz.
Tamam.
Biraz ezilmiş, biraz ezilmemiş oluyor.
Tamam.
Patatesler kızardı. Soğanları güzelce karıştırdım. Şimdi burada bir piyaz gibi bir karışım yapacağım. Hemen taze soğan, maydanoz, nane, güzel bir yeşillik olacak. Ve bir de bizim burada kanalın yanında böyle lahmacuncu, böyle pideci var <laughs> Zahideciğim. Oradan şey istedim. Veli Bey'e teşekkür ediyorum.
Yeterli mi? Bir bak bakayım.
Bak bir kısmını ezdim, bir kısmını ezmedim.
Yeterli.
Tamam.
Hemen bak orada poşetin içinde pide yaptırttım.
Bu mu? Aa!
Ya Veli Bey'e teşekkür ediyorum vallahi, hemen sıcak sıcak getirdi.
Nasıl pide? Veli Bey teşekkür ederiz. Oo!
Ya dürüm yapacağımız. Görüyor musun? Bakar mısın lavaşları?
Anam! Bütün kanalı doyuracağız biz bu gidişle vallahi böyle.
Aynen. Şimdi onun içine güzelce saracağız.
Ay! Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak vallahi çok güzel.
Buna var ya tereyağını koyacaksın, bak kendim söylüyorum. <laughs> Değil mi hocam ya? Bir de
Harika yapmış.
Dürüm.
peynir.
Hakikaten harika yapmış.
Of of, çok güzel yapmış.
Nefis bir dürüm olacak. Şimdi ondan bir tane alacağız Zahideciğim.
Şöyle vereyim.
Orada bir tepsi var ya, ya o tepsiye koyalım ya da buraya mı koyalım? Nereye koyalım?
Ha.
Heh, bunun içine şöyle koyalım hocam.
Hocam o kadar ne derler? Tetik ki. <laughs> Hızlı ki maşallah.
Tamam.
Nohutlardan biraz üstüne koyacağız hocam.
Tamam, koyalım.
Evet. Şöyle. İşte meşhur nohut dürümümüz. Gaziantep'te çok yiyorlar.
Onunla zor olur hocam ya. Şununla mı yapaydık pardon.
O
Ha.
Bununla yapalım.
kaşık alalım.
Dur bununla yapalım hocam.
Tamam, ben tutayım.
Daha zor. Onu alayım ben.
Tamam.
Bir yandan da böyle yeşillikleri doğradım.
Teşekkür ettim.
Bir yandan soğanımız var.
O yörede geceleri hani biz köfte ekmek yer gibi böyle dürümcüler var.
Evet.
Aa.
Onlara yapıp veriyorlar yolda böyle.
O yöre neresi hocam?
Antep taraflarında, o
Antep o taraflar.
Ha.
taraflarda, Diyarbakır, Urfa oralarda da gördüm.
Yeterli yeterli.
Tamam, çok oldu.
Evet. Şimdi onun üstüne bir tarafına şöyle yeşillikleri.
Of, çok güzel bir şey oldu bu ya.
Evet.
Evet. Biraz da ben böyle marul ekledim ama onlar çok eklemiyor marulu.
Onlar soğan koyuyor daha
Ay buna normal
Evet.
çok. Ha,
soğan.
Soğan.
soğan önemli olan.
Bak böyle. Biraz
Evet.
Ay.
domates. Hop.
Şöyle <laughs> kenarlarına.
Hmm.
Ve biraz da limon sıkıyorlar
Evet, şimdi saralım artık.
Aman Allah'ım, bu ne oldu böyle ya?
böyle. Evet, birazcık da tuz, karabiber.
Harika.
Ha, asıl unuttum. İşte bu.
Hmm.
Baksana ne kadar güzel.
Ama bu başka bir şey oldu ya.
Porsiyon yemek oldu annem bu.
Vallahi bu etten lezzetli bir şey söyleyeyim bence.
Harika. Bence de, bence de, bence de.
Bakın hemen üstüne acılarını koyayım.
Çok güzel.
Zahideciğim şöyle tutarsan elim
Tamam, tamam.
Tuttum.
ıslak çünkü hemen şu elimi silip baharatları koyacağım.
Heh. Bak ben mesela bu patatesleri koymam.
Neden?
Çünkü bunlar direkt kilo. Yağ depo. Zaten bu var ama bunda da maya olmadığı için mesela de tercih edecekseniz yine bu hamuru tercih edin. Fakat bu çok güzel bir şey oldu değil mi Mustafa?
Ama patatesleri koyuyorlar. Bak altta nohut.
Tamam, normalde koyuyorlar.
Birazcık daha tuz koyalım şöyle tuz.
Tamam.
Karabiber.
<laughs> Bunlarla hep kavga ediyoruz biz hocam. <laughs> Çok tuz koyma, çok tuz koyma diye diye.
Nasıl oldu?
Vallahi efsane bir şey oldu.
Harika. Hadi sar artık.
Saralım mı? Nasıl sarayım?
Hı. Dur, nerede saracağım?
Boyuna saracaksın onu. Ha böyle ha.
Böylemesi sarmayacağım mı? Ha?
Şöyle böyle sarıyorlar.
Boyuna sarmazsan kurtarmaz. Tamam.
Sonra hop diye.
Bu iki kişilik bir şey ya. Bunu ikiye bölmek lazım.
Bu evet biraz fazla. Dur ben orada keseyim ben bunu burada.
Ha. Bu iki kişilik yani.
Ya da sen şöyle koy. Evet.
Baksana maşallah.
Hı.
Gerçi ben bunu götürürüm de.
Bak bence de şöyle yapacağım bunu şöyle.
Hocam şöyle keseyim birazını.
Peki.
Hı. Böyle yiyorlar. Bakın.
Nohut dürüm.
İşte nohut dürümümüz. İşte. Nasıl? <laughs> Süper oldu.
Vallahi çok lezzetli.
Yağlı kağıda sarabilirsiniz. Böyle de
Evet.
Ha bak, en önemli baharatı kimyon diyor Selma Hanım.
yiyebilirsiniz. Koydum.
Kimyon koyduk.
Kimyonunu koydum. Hatta biraz daha koyayım. Zaten nohuta kimyon çok yakışıyor. Humusta yaptığımızda. İşte böyle koyalım hocam. Böyle burada.
Tamam.
<laughs> Hadi bugün de burada toplaşıyoruz Arapaşı için.
Nohut dürümümüzü.
Bu Arapaşı bir vesile oluyor herhalde. Toplanma vesilesi, böyle bir araya gelip de yapıyorlar herhalde.
Evet.
Ha, kimyon dedik değil mi?
Evet.
Şirin Kırşehir'den selamlar.
Kimyonu biraz daha koyalım.
Elif Laleoğlu, Feridun Hocam çok güzel anlattı. Ha, onlar da hindi yapıyorlarmış. Bak çok özel günlerde biz de hindi yaparız diyorlar.
Ha hindiden doğru. Hindiden de yapılır doğru.
Hmm. Ha bak Zahide abla, benim 3 yaşındaki oğlumun saçları beyazlıyor. Daha sonra kızıl oluyor. Vitamin eksikliğinden mi oluyor acaba? Hocama sorar mısınız diyor Esma.
Birazcık olabilir vitamin eksikliğinden. Şimdi biraz sonra bir karışım yapacağız. Onu muhakkak uygulasın bebişine. Çok fayda o görecek.
Hmm.
Çok fayda görecek. Değişik bir karışım yapacağız. Ondan çok fayda görecek. Bir de saç diplerine masaj yapması <laughs> önemli. Onu da göstereceğiz şimdi.
Hocam ya bir fıkra anlatmış bir izleyicimiz Emir Tuğba.
Onu da yapma.
Diyor ki arabaşına fıkra bile yapmışlar Zahide abla diyor bak. Adamın biri arabaşını yutmuş, akşam çok rahatsızlanmış, doktora gitmiş, doktor bir sorun olduğunu anlamış ama röntgen çektir gel demiş. Röntgeni çektiriyor. Doktor demiş ki midende üçgen üçgen cisimler var, bu ne ki? Adam da anlamış, doktor biz akşam arabaşı yuttuk demiş. Ama bir şey söyleyeceğim, bunun o üç şey kalmaz ki.
Tabii senin o esprisi olmuş.
Zaten esprisi olmuş ama güzel olmuş.
Yoksa %100 erir çünkü. Evet.
Kayseri'de çok yapılır çorbasını çok, ha biz çorbayı çok koyu yapmışız galiba öyle demiş.
Biraz koyu oldu evet.
Bilmem.
Suyunu az koydum. Biraz koyu oldu.
Gaziantep'in diyor Müjgan, kimseye vermeyiz, afiyet olsun.
Doğru.
Nohut dürümü.
Aa.
Yok. Gaziantep'in Gaziantep'in.
Nohut dürüm.
Ha nohut dürüme dur,
Nohut dürümü. Nohut dürüm.
Evet.
ikisine de yorumlar geliyordur, onları kaçırıyorum.
Arabaşı ile karıştı, evet.
Heh. Ay diyetteyim, çok canım çekti diyor Şimşek Parlar.
Arabaşı her yerde yapılıyor hemen hemen, değil mi?
Valla Yozgat yazan var hemen.
Yozgat'ta çok ben gittim gördüm orada. Yozgat'ta gördük.
Yapan çok.
Yapan çok.
Saçla ilgili çok güzel sorular var. Bak saçlarım çok kuru, kaşıntı ve kepek var, dökülüyor. Çok yardımcı olursanız sevinirim.
Şimdi çok özel bir yağ yapacağız onun için.
Kosova'ya selam.
Mükemmel bir yağ olacak inşallah. Ondan çok fayda görecek.
Ha, bak hamur bir gün önceden yapılır.
Heh. İyice
Hamur buz gibi, çorba kaynar olacak.
Evet.
ikisini birbirini dengeleyecek.
Ha, çiğnemeden yutulur. Hamur kase içine atılmaz diyor.
Öyle mi? Ama ben atılanları da biliyorum.
İşte dedim ya, yok yok. Yok, kaşıkla alınıyor.
Demek ki öyle. Tamam.
Kaşık.
Ama bak orada da atmadılar. Ha o yok, orada değdirdiler, öyle yediler.
Değdiriyorlar. Kaşığa değdiriyorlar.
Ha, bak kaseye düşerse bir sonraki çorbayı düşüren kişi yapar.